Hadi.
Bey'in son kararı arkadaşlar. A şıkkı Demele Videre, Demele Duvarı Kuan Nijerya.
Ya demiri böyle lan. Demiri mesela Nijerya.
Bakalım doğru muymuş? 2000 YTL.
Demiri mesela
Bravo! A şıkkı doğru cevap.
Hadi bana kadar bari.
Evet, gerçekten çok zor bir soruya hızlı bir yanıt verdiniz.
Ne? Ne?
Olimpiyatlarla ilgileniyorsunuz demek ki.
Arkadaşım, arkadaşım.
Spor... Kim arkadaşınız?
Bedele bedele kum.
Bedele Dulare Kuan arkadaşınız mı?
Arkadaşım.
Afrikalı. Gerçekten çok şanslısınız.
Ya olmasın.
Arkadaşının cevabı olduğu bir soruyla karşılaştı Pala Bey. Bakalım bundan sonra şansı devam edecek mi?
Beş para etmez adam. Beş para etmez. Beş para etmez adam.
Sevmiyorsunuz. Zaten 7. olmuş Pala Bey. Yani yeteneksiz.
Yeteneksiz.
Afrika Olimpiyatında 7. olmuş. Böyle bir soru geldi ama şansınıza siz 2000 YTL.
Hadi diğer soruya geç.
Diğer soruya geçiyorum hemen. Evet, sorumuz geliyor. 4000 YTL ödüllü soru şu. 78. Oscar ödüllerinde Brokeback Mountain kaç dalda aday olmuştur?
E.
A 7, B 8, C 9, D 10.
E. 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 E.
Oscar ödüllerini izler misiniz? İlgili misiniz Pala Bey?
E.